Sınıflarım. on yedi Nisan Cuma günü bir deneme sınavı oldunuz. Bu deneme sınavının soru çözümlerini çekiyorum. Şimdi sizlere soruları güzelce açıklayacağım. Lütfen çok dikkatli dinleyiniz. Birinci soru, sıcak sözcüğü aşağıdakilerden hangisinin bir özelliğini anlatmak için kullanıldığında mecaz anlamlı olur? Ee, sıcak çay, sıcak yemek, e, sıcak arkadaşlık ya da sıcak ilişki de diyebiliriz. Sıcak güneş. Hangisinde mecaz anlamlı olur arkadaşlar? Bu soruyu yanlış yaptığınızı e, düşünmüyorum. O yüzden e, cevap Ceyhan. Devam ediyoruz arkadaşlar ikinci sorudan. Buna göre verilen deyimin aşağıdaki anlamı aşağıdakilerden hangisidir? E, aşağıdaki diyalogta hapis kalmak deyimi kullanılmış ve bu deyimin anlamının yazılması gereken boş yer bırakılmıştır. E, Hacivat, sonra takside hapis kaldım. Karagöz, ellerine kelepçe de vurdular mı Hacı Cavcav? Hacivat, kelepçe olur mu Karagöz'üm, yani yol tıkanınca taksi nokta nokta ben de içinde kaldım. Burada arkadaşlar hapis kalmak deyiminin anlamı yol tıkanınca diyor, e, takside hapis kaldım diyor, yol tıkanınca diyor. Hapis kalmak burada aklımıza gelen ilk anlamında değil, bulunduğu yerden gidememek anlamında. E, A şıkkı bu sorunun çeldiricisi, mahkum olarak hapiste yatmak. Bu gerçek anlamı ama burada diyor ki takside kaldım. E, yol tıkanınca diyor, yani bulunduğu yerden gidememek, hiçbir yere e, kıpırdayamamak anlamında. Üçüncü soruya geldim. E, altı çizili sözcüklerin hangisinin eş seslisinin sözlük anlamına yer verilmemiştir? E, bu, burada cümleler var. Bu cümlelerde altı çizili eş sesli sözcüklerin sözlük anlamları verilmiş. Bakalım hangisine yer verilmemiştir diyor. Onları bu seviyeye ben getirdim. Bakalım ben derken arkadaşlar ee, çoğu doğuştan tende bulunan ufak koyu renkli leke veya kabartı. Burada bir anlamı, burada başka bir anlamı belirmiş. Evet var. Çiçeğin üzerinde üzerine konmuş arıyı dikkatlice izliyordu. Arı derken hayvan olarak arı var. Bir de saf, temiz anlamında var. Yabancı şeylerden arınmış, katıksız, saf. Evet anlamı var, değil mi? Bu yüz bana yabancı gelmiyor ama nereden? Yüz derken burada tanıdık sima anlamında, kişi anlamında. Bunun eş seslisine bakalım. doksan dokuzdan sonra gelen sayının adı.
Yazar son kitabında arı bir dil kullanmış. Dil burada anlatıcının nasıl anlattığı. Bakalım, insanların düşündüklerini ve duyduklarını bildirmek için kelimelerle veya işaretlerle yap, yaptıkları anlaşma, yani e, lisan. Arkadaşlar üçüncü soruda dil sözcüğü eş seslisi şu olmalıydı. Buradaki dil gerçek anlamda değil. Biliyorsunuz bir sözcüğün sesteş olabilmesi için ikisinin de gerçek anlam ya da mecaz anlam olması gerekir. Dil, evet lisan anlamı var. Bir de e, e, ağzımızın içindeki organ anlamı var. Ama burada o anlamda kullanılmamış. O yüzden cevap ne olmalı üçte? Adana olmalı. Daha önce sınıfta e, örneğini çözdüğümüz bir soru tarzıydı. Dördüncü soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından farklıdır? Kanıtlanabilirlik diyorsa arkadaşlar öznel mi, nesnel mi? Bunu soruyordur bize. Oturduğumuz ev çok şirindi. Öznel bir yargı, kişiden kişiye göre değişen yargılardı, öyle değil mi? Defteri çok az yapraklıydı. Bu nesnel bir yargıdır arkadaşlar. Bana göre çok yapraklı, sana göre az yapraklı olmaz. Hepimiz aynı şeyi görürüz. Konuyu çok güzel anlattı. Yine öznel bir yargıdır. Kişiden kişiye göre değişir. Çalışkan, samimi bir çocuktu. Kişiden kişiye göre değişir. E, kimisi onu samimi bulabilir, kimisi de çalışkan bulmayabilir. Öznel bir yargıdır ama defteri çok az yapraklıydı. Bu hepimiz tarafından aynı şekilde algılanır. Nesnel bir yargıdır. Devam ediyorum. Sözcük Yerleştir adlı oyunda iki harfli sözcükler ile size verilen üç harf grubu birleştirilerek yeni sözcükler türetebilirsiniz. Bu oyunda uyacağınız kurallar şunlardır. İki harfli bir sözcük bulmalısınız. Bulduğunuz sözcük verilen üç harf grubunun başına, sonuna ya da ortasına yerleşmelidir. İlk iki kuralı uyguladığımızda anlamlı üç sözcük elde etmiş olmalıyız. Örneğe bakalım. Burada R var. R harfi var değil mi? R, E, iki harf. Getirdim baş, resmin başına, resim oldu. İkincisine getirdim, başına getirdim ya da sonuna getirdim değil mi? Üreme oldu, öyle değil mi? Araya getirdim. Burada da sonuna getirdim zümre. Şimdi baktığımızda arkadaşlar buna göre üç harf grubuna gelmesi gereken sözcük hangisidir? C şıkkına baktığımızda arkadaşlar evet aşağı oluyor değil mi? Telaş oluyor ve ne olacak arkadaşlar? Sonuncusuna evet aynı şekilde, o yüzden cevap ne olmalı arkadaşlar? Ceyhan olmalı. Devam ediyorum arkadaşlar altıncı soruya.
Mantık muhakeme sorusu. Bunu sizin çözümüne derslerde çözeceğim bu soruyu. Mantık muhakeme için bize kalem kağıt gerekiyor. Burada da karışıklık olmasın. O yüzden pazartesi ve salı günkü dersimizde çözeceğiz bunu. Şimdi arkadaşlar soru kökünü okuyoruz. Öncelikle buna göre aşağıdaki cümlenin hangisine lık eki eklendiği sözcüğe yer anlamı katmamıştır? Yer anlamı katmayanı soruyor bize. Samandan samanlık, samanların konulduğu yer, yer anlamı. Odunluk, odunların konulduğu yer, yine yer anlamı. Taşlık, evet bakıyoruz arkadaşlar. Evet, bekleyelim. Evet, korkuluk. Evet, korkuluk arkadaşlar. Bir yer adı değil. Taşlık, taş olan bölgenin adı ama korkuluk bir yer adı değil, bir nesne adı, bir eşya adıdır arkadaşlar. O yüzden yedinci sorunun cevabı Denizli. Bu soruda da sekizinci soruda da hangisinde geçiş ve bağlantı unsuru olan bir ifade kullanılmıştır? Arkadaşlar geçiş ve bağlantı ifadelerinin diğer adı arkadaşlar farklı düşünmeye yönlendiren ifade ya da düşüncenin yönünü değiştiren ifade olarak da algılanabilir. Ee, oturmam için annem beni bir banka yönlendirmeye çalıştı. Fakat vücudumun katılaştığını hissettim. Fakat arkadaşlar geçiş ve bağlantı unsuru, farklı düşünmeye yönlendiren ifade veya da düşüncenin yönünü değiştiren ifadedir. O yüzden cevap ne olmalı? Adana olmalı. Dokuzuncu sorudan gidiyorum. Boş bırakılan yerlere konuşmanın akışına göre hangisinin getirilmesi e, gerekir diyor. Bu sor-, tarz soruda arkadaşlar ikinci sorudan yola çıkarsanız taktiksel olarak daha kolay çözebilirsiniz. E, sekizinci sınıflarda da gelen bir soru tarzıdır. Hemen bakıyoruz. Gazeteci bir soru sormuş. Bunun elbette çeşitli yolları var. Her yol bir şekilde kişiye hizmet eder. Önemli olan kişinin ne istediğini bilmesi, hangi alanda sporcu olacağına kesin bir şekilde karar vermesidir. Peki ülkemizdeki sportif çalışmalarla ilgili yorumunuz nedir? Bunun cevabını da bakıyoruz. Şimdi A şıkkına bakalım. Ee, tecrübeli biri olarak sporcu olmak isteyenlere kısaca ne söylemek istersiniz? Bunun çeşitli yolları var. Her yol bir şekilde kişiye hizmet eder. Önemli olan kişinin ne istediğini bilmesi ve hangi alanda sporcu olacağına karar vermesi. Olabilir değil mi? Sporcu olmak isteyenlere tavsiyeleri sorulmuş olabilir. Cevapla uyuşuyor. Ülkemizdeki sportif çalışmalarla ilgili yorumunuz, yorumunuz nedir? Bu konuda söylenecek çok şey var aslında. Son yıllarda gerçekten spor ve sporcularla ilgili güzel çalışmalar yapılıyor. Bu sevindirici bir durum. Her yerde yeterli imkan sağlandığında ülkemizin spor noktasında daha iyi olacağı kesindir. Evet, yorumlar, yoruma e, Yorumla ilgili bir cevap olabiliyor arkadaşlar. Sporcu ve sporcularla ilgili güzel çalışmalar yapılıyor diyor. Bu şık da uyuyor. B şıkkına bakalım. Beklesin A şıkkımız. Spor yaparken öncelikle nelere dikkat edilmek gerekir? Edilmesi gerekir. Bununla ilgili bir cevap yok. B şıkkını eledik. Sporcu dediğimizde akla gelen belli başlı özellikler nelerdir sizce? Yukarı çıkıp baktığımda bunun cevabı da olamaz. Öyle değil mi? C şıkkını da eledim. D'ye bakıyorum. Size göre sporun hangi alanlarında başarılı olmak kolaydır? Bunun cevabına bakalım. Şu alan, bu alan demiş mi? Dememiş. Evet, sağlamamı yaptım. O yüzden bu sorunun cevabı nedir arkadaşlar? Adana. Geldik onuncu soruya. Evet, yüz ifadeleri var değil mi? Yukarıdaki afişte bazı bölümler boş bırakılmıştır. Bu bölümler ve numaralanmış sözcükler eşleştirildiğinde doğru sıralama nasıl olur? Bakalım. Nokta nokta demiş, gülücük, tebessüm, kahkaha. Bu ne olmalı arkadaşlar? Kalp mi, yüz mü, hayat mı? Bence de sizin düşündüğünüzü düşünüyorum. Evet. İkincisinde neşe, sevgi, mutluluk. Üçüncüsünde sağlık, huzur, heyecan. Arkadaşlar sağlık, huzur, heyecan nerede olur? Hayatımızda olur, öyle değil mi? Yani üçüncüsü ne olmalıdır? Üç numara en sona gelmeli değil mi? Hayatımızdan sağlık, huzur, heyecan eksik olmamalı. Bakıyorum üç numaranın üçüncü olduğu bölüm sadece B şıkkı var. Çok güzel. Ama bir yine sağlamamı yapayım. Yüzünüzden neşe, sevgi, mutluluk olmadı. Ne olacak? Kalbinizden neşe, sevgi, mutluluk. Yüzünüzden de gülücük, tebessüm, kahkaha. Bunlar yüzde beliren ifadelerdir. O yüzden cevap ne oldu arkadaşlar? Bursa. En zor soru bile, en karmaşık soru bile ki bu öyle bir soru değildi, şık eleme yöntemiyle çok rahat şekilde çözülebilir. on birinci soruya geldim. Bir deneyde diye başlamış soruya bakıyorum. Bu deneyin son aşamasında köpek balığının küçük balığa saldırmama nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tekrar oku, oku, tekrardan okuyorum. Köpek balığının küçük balığa saldırmama nedeni ne olabilir? Bir deneyde cam bölmeye, cam bölme ile ikiye ayrılmış bir akvaryumun bir bölümüne aç bir köpek balığı, diğer bölümüne ise küçük balık konur. Köpek balığı küçük balığı yemek için hemen harekete geçer. İlk saldırısında kafasının ne olduğunu algılayamadığı sert bir şeye çarparak şok geçirir.
Sonra bir daha dener. Sonuç aynı. Bir süre sonra köpek balığı uğraşmayı bırakır. Çünkü ne yaparsa yapsın o küçük balığı yiyemeyeceğine inanmıştır. Daha sonra aradaki cam bölme kaldırılır. Artık köpek balığı isterse küçük balığı yiyebileceği halde yemek için hiçbir şey yapmaz. Çünkü arkadaşlar ne yaparsa yapsın o küçük balığı yiyemeyeceğine inanmıştır. Bir daha bu sebeple denemez. Bakalım köpek balığının küçük balığa saldırmama nedeni. Hedefine ulaşamayacağını düşünüp çaresizlik yaşaması, açlık hissini bastırmış olduğundan ertelemesi, balığı yeme kararından vazgeçmiş olması, yapmış olduğu hamlelerden usanmış ve yorulmuş olması. Arkadaşlar burada bize ipucu vermiş, bakın çizdiğim cümle. Ne yaparsa yapsın o küçük balığı yiyemeyeceğine inanmıştır. Yani arkadaşlar cevap ne olmalı? Hedefine ulaşamayacağını düşünüp çaresizlik yaşaması. Hedefine ulaşamayacağına inanmış ve inandırılmış. Bu sebeple cevabımız Adana. Çok güzel bir soruydu. Evet, on ikinci soruya geldim. D D A bağlacı sizinle bu hafta işledik. Umarım yanlış yapmamışsınızdır. Özlem de pasta yedi. E, cümleden çıkartıp okuduğumda cümlede herhangi bir bozukluk olmamalı. Anlamsal boyutta da biçimsel boyutta da Özlem pasta yedi. Sadece Özlem yedi anlamı veriyor. Özlem de pasta istedi ya da pasta yedi. Başkaları gibi Özlem de istediğini ifade ediyor. D D A bağlacı her zaman ayrı yazılır. Bulunma haleki D D A, T T A ektir ve bitişik yazılır. Kalemim evde kalmış. Çıkarttığımda cümleden bozukluk olmalı. Hem anlamsal hem de biçimsel. Kalemim ev kalmış. Bozulduğu için ektir. Eklerde bitişik yazılır. Aşağıdaki cümlelerin hangisine boş bırakılan yere bağlaç olan D D A getirilmelidir? Yani ayrı yazılanı istiyor benden, öyle değil mi? Cümleden çıkarttığımda anlamsal ya da biçimsel bir bozulma olmamalı. Kardeşlerin dışarıda oynuyor. Kardeşlerin dışarı oynuyor. Bozuldu arkadaşlar. Buradaki ek. Köylüler tarlada çalışıyor. Köylüler tarla çalışıyor. Bozuldu. Burada da ek. Sokakta bir kedi gördüm. Sokak bir kedi gördüm. Burada da bozuldu ek. Sizin ev bahçeliymiş. Değişmedi anlamsal ve biçimsel olarak. Sizin ev de bahçeliymiş. Başkalarının evi gibi sizin evde bahçeliymiş. Başkalarının gibi anlamı verdi. Bozulmadı anlamsal ve biçimsel olarak. Bozulmadıysa bağlaçtır. Bağlaç ayrı yazılır. O yüzden cevap Denizli. on üçüncü soruya bakalım. Evet.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi bilgilendirici bir metinden alınmıştır? Okuyucu bir konu hakkında bilgilendirmek amacıyla yazılmış yazılara bilgilendirici metin denir. Bakıyoruz arkadaşlar. Soğuk bir Mart günüydü. Cumartesi Manisa'ya simit almaya gitmek üzere evden çıktım. Halil ve abiyle buluştuk. Arkadaşlar burada bir öykü anlatılmış, e, olay yazısı. Kapının yanındaki sehpanın üstündeki gümüş tepsiye bir göz attım. Bir iki kart vizit bırakılmıştı. Onları alıp yazı masama gittim. Burada da bir olay anlatıyor. Olay yazısı. Sınıftan çıktım. Merdiveni yavaş adımlarla indim. Ercan ortalıkta yoktu. Servise bindik. yirmi yirmi beş dakika sonra evin önüne geldik. Bu da bir olay yazısı. Gündelik hayatımızda alçak gönüllü olmak kolay değildir. Kuşkusuz bunu başarmak daha uyumlu bir yaşam sürmemizi sağlayacak ve küçük değişiklikler ve diğer yaklaşımları gerektirir. Bilgi veriyor bize. Bilgi verdiği için bilgilendirici metin. Cevap Denizli. on dördüncü soruya geldim arkadaşlar. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Kesinlikle önce kağıt ve kalemde birikiyor her şey. Sonra bilgisayara geçiyor. O zaman asıl işçilik başlıyor. Asıl yorucu dönem. Bakalım yazmaya nasıl başlıyorsunuz? Bence bu uyumlu değil. Sizce de? Yazarken sizi en çok ne yorar? Evet. Siz defterlere yazıyorsunuz öyle mi? Yeni eser planlarınız var mı? Bakalım arkadaşlar. Siz defterlere yazıyorsunuz değil mi? Cevap vereyim. Kesinlikle önce kağıt kalemde birikiyor her şey, sonra bilgisayara geçiyor. Uyumlu oldu öyle değil mi arkadaşlar? Zaten diğer hiçbir şık uyumlu değildi. O yüzden bu sorunun cevabı Ceyhan. Yazmaya nasıl başlıyorsunuz? Hiçbir bağlantı yok verdiği cevapla. Yazarken en çok sizi ne yorar? Bu çeldirici şıkkı ama en çok beni bu yorar demiyor. Kendi şahsına ait bir yorum yapmıyor. Ee, yeni eser planlarınız var mı? Hiçbir şekilde cevap vermiyor. Son sorudayız arkadaşlar. Ee, aslında bu bir paragraf sorusu arkadaşlar. Görsellerle büyütüyorlar. Çok çözdük sizin de sınıfta örneklerini. Ee, bir soru bir sayfa. Bu gözünüzü korkutmayacak. Bu görselleri çıkarttığımızda bunlar tamamen bir e, paragraftır arkadaşlar. Bu görsellerden, verilen görsellerden ve bilgilerden hareketle hangilerine ulaşılabilir? Bir paragraf sorusu mantığıyla yaklaşacağız. Arkadaşlar bir ve dörttür cevap. E, Afyonkarahisar'daki kaplıcaların tarihi çok eski zamanlara dayanmaktadır. Hemen bulalım arkadaşlar tarihine. Evet. Tarihi ve evet.
Termal turizmin değişmeyen adresi. Bakalım çok eski zamanlara dayandığı, yıllardır ilk sırada yer alıyor diyor. Öyle değil mi arkadaşlar? beş bin yıllık geçmişe sahip. Bir buldum. Bir mutlaka olacak. Öyle değil mi arkadaşlar? Bir olmayan şıkkı elerim. Yani C ve D gider. Dörde bakıyorum. Afyonkarahisar'a gelen misafirler şehirdeki önemli eserleri de ziyaret etmektedir. Bakalım. Evet, şehre gelen misafirler Frig Vadisi'ni, Afyon Kalesi'ni ve kalenin eteğindeki tarihi konakları ziyaret ediyor. Burada yazılanı yukarıdan bulmak zorundaydım. Taktiğimiz buydu hatırlarsanız. Cevap o yüzden Bursa. Lütfen bu denemelerde size derslerde öğrettiğimiz taktikleri lütfen uygulayın. Daha dikkatli okuyun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın beşinci sınıflarım.